Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> yepyeni bir Clash of Clans bölümü. <laughs> Arkadaşım yanında Özgür. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi ve yepyeni e, şeyler geldi, karakterler geldi. E, Barbar Kral, Barbar Kral vardı, Okçu Kraliçe vardı ve adını unuttuğum şey vardı. E, bir tane e, kral var. Evet, büyük koruyucu. Büyük koruyucu herhalde. Neyse bakarız arkadaşlar ve size bir sürprizim var. Şu üst tepede. <clears throat> Onu videonun sonunda göstereceğim. Evet. Yeni güncellemede ordu. Evet, büyük koruyucu var. Evet, sihirbaz beş oldu biliyorsunuz. Ve yukarıya doğru adım atıyoruz ve belediye binası sekizde dokuz oluyor. dokuz gün bekleyeceğim Allah'ım. Çok fazla. Her neyse. Ee, şimdi e, klan savaşında saldırı yaptım arkadaşlar. Bunu size izleteyim. Betli bir tarafından saldırı. Evet. Hadi aç. Heh, tamam. Açılıyor. Evet. Full arkadaşlar kırk bir tane beşinci seviye büyücüyle saldırdım. Yani kırk sekiz saniyede almışım köyü. kırk sekiz saniyede köyü almışım arkadaşlar. Bakın. Burada bakalım nasıl vuruyor diye, diye test ettim. Evet, tek bir kırış aldı. Evet, sonra yine saldırdım arkadaşlar. Evet, bütün hepsini şöyle yaya yaya saldırdım gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar çok kısa sürede aldım köyü. Bakın toplamasına bakın. O kadar iyi ki yani. Büyü atarsanız, yani öfke büyüsü atarsanız sihirbazlar Pekka gibi oluyor. O kadar şey oluyor yani, güçlü oluyor. Bakın bakın tekte aldı mesela. Bakın tekte aldı. E, bağlantı şey hatası veriyor. Evet, yüzde yüz aldık böyle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani saldırı yapamayacağım çünkü e, daha sihirbazlar eğitiliyor. Ah. Yapacak bir şey yok. Bir de şöyle bir özellik çıktı arkadaşlar. Kalkanı iptal edebiliyorsunuz. Ve hatta eskiden böyle eşleşme bul derseniz ve kalkanınız varsa gidiyordu kalkan komple. Ama şimdi karşınıza... Evet arkadaşlar, pardon, ee, şey e, komşu geldi, bağırdı. Neyse. Hmm. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi <clears throat> Ne yapalım? Saldırı yapamayacağım demiştim. Ve arkadaşlar kalkandan böyle e, şey yapabiliyorsunuz. Böyle iptal edebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar saldırdıktan sonra ne diyor? Sa- saldırı maliyeti diyor. Hatta burayı okuyalım. Korunurken saldırmak. üç saat saldırı maliyeti. İstediğin zaman eşleşme bulabilirsin. Ancak saldırı bulunursan kalkanın bir yerde saldırırken böyle kalkan bütün halde gidiyor ama şimdi üç saat kalıcı oluyor. Hani on iki saat şu an benim. Saldırı maliyetinden daha azsa kalkanın ortadan kalkar. Yani saldırı maliyeti derken bu iki saat olursa kalkar diyor. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, altmış üçüncü seviyeye adım adım yaklaşıyorum. Başka ne diyeyim? Yani güzel güncel olmuş. Ha bir de savunma eklendi yeni. Arkadaşlar bakın. Allah'ım ya. Dur şunu kenara çekeyim. Taktik avcı uçağı ağır silahı. Taktik taktik avcı uçağı ağır silahının menzili neredeyse sınırsız. Uf. Ve patlayan mermilerle zorlu düşmanları hedef alır. Ancak bu birliklerin büyük miktarı yerleştirilmeden etkinleştirilemez diyor. Bir de köy binası on bir geldi. Bir de arkadaşlar şunun büyük koruyucunun özelliğini okuyayım. Büyük koruyucu kaynağı bilinmeyen güçlü eserleri öğrenmek için yıllarını harcayan keskin zekalı bir taktik uzmanıdır. Düşman köylere saldıran veya kendi köyünü koruyan birlikleri daha dayanıklı hale getirir. <clears throat> Bunların da özelliklerini okuduk. Gayet güzel. Ben sihirbazları full olarak eğitiyorum. Böyle çok güzel bir taktik oluyor arkadaşlar. Hem savunma olarak hem de şey olarak, saldırı olarak. Evet, arkadaşımızın saldırısını izleyeceğiz. Yanımda arkadaşımız var. Evet. Şimdi dört büyücü, dört balon, yedi duvar kırıcı, dört tane dev, on dört tane okçu ve yirmi iki barbarla saldırmış. Buradan okçuları barbarları göndermiş. Arkadan da bunları göndermiş ama bomba olduğu için hepsini halletmiş. Devleri gönderdikten sonra barbarları büyücü kulesine doğru göndermiş ve barbarlar etrafa yayılmış. Sonra okçuları böyle etrafa yaymış. Sonra sihirbazlarını göndermiş topa. Ve arkadaşlar balonlarını salmış. Klan kalesinden üç tane beşinci seviye sihirbaz çıktı. Tabii ki ben attım onları. Evet, şimdi sihirbaz bakar mısın ya? Çok iyi. O kadar iyi ki bakın. Çok iyi. İki hamlede aldı. Bakın havanı kaç hamlede alacak? İki.
Buna bir, bir çok azaldı. Evet, o kadar güçlü yani, çok güçlüler. Evet, böyle de savaşı bitmiş. altmış beş hasar almış. yüzde altmış beş hasar vermiş köye. Evet. Köyümüze tekrar dönelim ama bağlantı çok kötü olduğu için bir şey yapamıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, köyümüz de yüklendi. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Ha, e, sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki videoda kesinlikle savaş yaparız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.